Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün misafirlerle birlikte Xplosion takis yiyeceğiz.
Kuzeniz.
Oğlum susana. Evet arkadaşlar, burada cipsimiz. Herkes bir tane alsın. Hadi hızlı olun. Hadi hızlı olun, bir tane alın. Bir tane lan.
Bu ne lan?
Alsana oğlum.
Hadi bakalım.
Alsana. Yavuz.
Ya.
Senin yapacağın iş.
Hadi.
Neyse.
Bir.
1, 2, 3.
Hmm. Tadı güzel, 10 üzerinden 10.
Güzel.
Ver.
Gerçekten.
Sonradan acı geliyor.
Aynen, sonradan geliyor ya.
Peyniri de çok az.
Aynen, peynir az. Oo, bak şimdi biraz yayılmaya başladı acısı.
Evet.
Oha, biz neden yanımıza? Dur bekle. Arkadaşlar, şimdi tabasco'yla yiyeceğiz bunu.
Allah.
Bismillah. Görüşürüz.
<laughs>